İyi misin sen?
İyi. İyi de yani negatif çıkınca sanki insanlar üzüldü gibi geldi.
Kızım saçma sapan konuşma. Birincisi önemli olan senin sağlığın. İkincisi daha yeni evlendiniz biz. <laughs> Sakin ol ya.
Orası öyle de.
Bence zaten vakti değildi daha.
Atakanların tarafında ikiz varmış biliyor musun?
Bir şey diyeceğim, başkalarını bilmem de sen çok üzülmüş gibisin ama.
Ya ama şimdi bir düşünsene. Küçük bir Atakan etrafımda.
Yani bir düşündüm de çok da bir şey yapamadım. Yük, yükselemedim yani küçük Atakan'a. Al. Şaka şaka. Ne iki tanesi seni mahvederdi. Sana söyleyeyim.
Yani şu an vazgeçtim.
<laughs>
Ben de. Oğlum yani bambuyla olacak gibi değil yani. Bu bambu çok...
Ne konuşuyorsunuz siz be? Ha?
Öyle hiç. Atakan bebek bezi fiyatlarını inceliyordu.
Ya aa.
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 Sağ ol Mihran ya.
Atakan.
Şey yapsaydın hemen söyleseydin.
Hemen söylemedim, bekledim işte be.
Ha bekledin, bekledin, bekledin. Güzel bekledin yani. Aferin sana. Görüyor musun ya? <laughs> Hayatım tamam yani bakıyorum öyle bir bakayım dedim yani. Ya ama hedef şaşırtıyor.
Ne? Ne hedefi ya?
He?
Ne hedefi?
He? He? Söyleyeyim mi? Yarın.
Ha?
Söyle söyle. He?
Anne?
En yakın arkadaşına söyleyeyim mi? Sürprizini bozayım mı?
Hayır, yarın.
Mihran'la Selma evleniyor.
Ne? Bir daha söyle, bir daha söyle.
Mihran'la Selma yarın evleniyor.
Ne diyorsun ya? Ben bunu Atakan'dan mı duyacaktım? Ne diyorsun kızım?
Ben biliyordum böyle bir şeyin böyle olacak.
Evleniyor musun sen benim en yakın arkadaşım? Ben bunu Atakan'dan mı duyacağım ya? Evleniyorsun kızım, evleniyorsun. Mihran'la Selma evleniyor.
Dur, dur.
<laughs> Gel, gel, gel. Aa, sonunda Allah'ım şükürler olsun.
<laughs> Sen sakin ol.
Gel, gel.
Gel böyle.
Olamam sanki.
Gel.
Hayatım sen ne oldun sen ya? Bir sakin ol.
İyi misin?
Bir yükseliyor bir düşüyor. Bir sakin.
Evet,
Anlamadım.
Sakin.
gizli
Heh.
Ha.
gizli.
Gizli. Yani buradaki gizli. Sonra Van'da düğün yapacağız.
Tamam yani böyle salonlar, misafir altınlar falan olmayacak.
Heh. Yani annem de bunu çok sevmeyecek onu söyleyeyim yani.
Yani.
Bir dakika şimdi en yakın arkadaşın şu an öğreniyor. Kim biliyor bunu? Kimler biliyor?
Kimse bilmiyor. Bir siz biliyorsunuz, bir de Leylim. Zaten beşimiz gideceğiz.
Ha.
Yani tabii nikah şahidimiz olmayı kabul ederseniz.
Allah'ım ya. Ne demek ya? Ederiz tabii ki.
Yani
Vallahi mı?
Ne demek vallahi oğlum?
soru mu ya?
Sonuna kadar gurur duyarız, gurur.
Gurur gurur.
Hey be!
Ay.
Ya.
Altan yavaş, sakin.
Evet, biraz sakin.
Sana bir iniş çıkışlar şu aralar bir...
Niye ya? Arkadaşım evleniyor. En yakın arkadaşım evleniyor.
Mihran abi.
Bir ön tarafta bir şey konuşabilir miyiz seninle?
Ne oldu oğlum?
Bir gel abi.
Tamam geldim. Geliyorum ben.
Tamam.
Bunun da mı başı dönüyor, ne oluyor?
Bir şey yok abi ya.
Gel gel. Ne oldu?